İstir buranı Bağdat'a bağlasın, istir buranın yoğunluğunu Arap göstersin. Ama dir sizde Türkçe konuşan var ama başka lehçedir. Bunlar Türkmendir. Türkmen de başka bir kavmiyet. Hiç alakası yoktur Türk'le. Değil bu İngilizler. Burada, bu noktada 1923'te artık Türkmen kelimesi özünü daha hızlı göstermeye başladı. Mahafil Düveliye'de bize karşı bize Türkmen olarak adlandırdılar. Ta ki Türk toplumundan, Türk dünyasından kopağın ve bu bölge, Türklerin bu bölgede hiçbir eseri, izi kalmasın diye bu kelimeyi ortaya attılar. Musul vilayetinin Türklerin değil Türkmenler ise deyir İsmet İnönü özlerine. Bunlar Türk değilseler o zaman Anadolu'da da, Urfa'da, Diyarbakır'da, Antep'te, Anadolu'nun birçok yerinde Türkmen aşiretler vardır deyir. Onlar neredeler? Onları ne için, onlar ne sayağın? Yani sen bunları saymırsan Türk, bunlar bir kavimdi, aşiretti. Bu aşiretin devamı da o tarafta vardır. O taraf, Anadolu'nun birçokunda vardır. Peki siz bunu nasıl sayacaksınız? Bunu tabii böylece İngilizlerin sunmuş oldukları bu gerekçeler hiçbirisi sağlam bir temele dayanmadı. Efendim Türk yoktu ama biz burada sayım yapmışık var. Arap var çok, Osmanlılar, Türk var, Kürt var. Bunların yanında Arap az var. Ama özü asıl amaç burada Türklerin yoğunluğunu az göstersin ve bu bölgeni Arap mıntıkasına ilhak etsin. Asıl amaç budur. Bunun üzerine. İngiliz temsilci heyeti Musul vilayetinin en fazla ısrarla değil, yani Türklerden ve Kürtlerden oluştuğunu kabul etmiyor. Hiçbir şekilde. Kürtler de kabul etmiyor. Yani Arap üzerine çok ağır basırı. Çünkü amaç da orada. Aynı zamanda bu oturumlarda değiller, bu bölge Bağdat ve Basra'dan bir coğrafyası var. Biz bu bölgeni oraya bağlarız. Musul vilayetinin Türkiye'ye geri döndürülmesine karşı çıkan İngiliz temsilci heyeti sebep olarak özleri de bazı noktaları gösterdiler. Şimdi bunlar sebeplerini verdiler. Biz nüfus sayımı yapmışıq. Bölgede bunca insanımız vardır. Tarihi sebepler vardır. Biz etnik sebep, kavmi sebepler seçiyoruz. Onlar da sebeplerini verdiler. Onlar da deyirler Musul'da oturanların pek çoxu Arap'tır.
Kürtler Türkler ile bir arada yaşamayı istemirler. Kürtleri bu defa şey yapırlar, istemirler. Sizi istemirler. İngiliz ve İngiliz hükümeti savaş sırasında ve hudne yaptığımızda diri Araplara karşı bir mesuliyetimiz oldu. Dedik hani bunlar 1920'de Mondros Mütarekesi'ne göre bir şeye girdiler. Hudneye girdiler. Burası intidap oldu. Dedi bizim mesuliyetimiz var. Araplara söz vermişiz. Biz o sözü geri çevirmeyiz. Sözümüze sahip çıkmamız lazım. Aynı zamanda Arapların İngilizlere karşı bir istekleri vardır diyor. Araplar da bizi istirler diyor bu muahedede, ittifakta. İngiltere 1920 Nisan ayında San Remo'da bir muahede yapmıştı. Bu muahedenin 22. maddesine göre Irak üzerinde resmen intidap aldığını söylüyor. Biz 20 Nisan ayında 1920'de düveli bir intidap aldık. Biz bu mesuliyetimizdi. Düveli bana bir hak verildi. Ben burada kalacağım diyor. Tabii bu müttefiklerin almış oldukları karar Osmanlılardan, Türklerden habersiz olmuştu. Yani o ittifakı Türkler kabul etmiyorlar asla. İntidabı hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Çünkü zaten aralarında yaptıkları bir şey. İngilizlerin bu bölgeye askeri olarak girdiklerini iddia ederler. Oysa askeri girmemiştiler. Türk ordusunun mağlup ettiklerini, buna göre de bu topraklarda hak aldıklarını da ileri sürürler. Yani her taraftan deyirler, mesela burada Arap var, Araplar bizi isterler, bizim mesuliyetimiz var Araplara göre. Kürt halkının da size karşı isteksizliği var, istemirler. Onun için biz bu sebepleri size veririz. Askeri girdik, siz kazanmadınız. Bu iddialar karşısında tabii ki Türkler sessiz kalmadılar. Bunların birer birer noktalarına İsmet İnönü cevap getirmeye çalıştı. Cevaplarının birisinde Araplar Müslüman olmayanlar ile birleşmiş olsa bile Musul'da fazla sayıları yoktu. Tabii Hristiyanlar var, Yezidiler var. Araplardan bir etse özlerin diri Musul'da fazla çıkmadılar bizim ihsalarımıza göre. Nedeniyle bu hususa dayanmak ve Musul vilayetini Irak'a bağlamak için bunu sebep göstermek hem haksızlıktır hem de ulusların kendi kararlarını vermekte de onlara bütün haklarına aykırıdır. Siz bir mantıkanın kararını verirsiniz. O milletin hakkını siz, o milletin kararını adı orada. Yani burada Türk var, o tarafta da Kürt var. Onlar da burada ra'ylarını demekleri lazımdı. Siz hemen hemen bölgeni bir kesime bağlamağınız haksızlıktır ve bütün kurallara da aykırıdır. Olmaz. Bunu deyir özlerine.
Öte yandan bu iddia İngilizler haklı iseler o zaman Türkiye Bağdat'ın kuzeyinde daha büyük Türk nüfusunun yerleştiği bölgelerin kendi sınırı içerisinde almakta da aynı hakkı vardır. Siz deyirsiniz burada Arap var. Arap'ın da sayısı malumdur. Biz ondan öte Musul'u istirik. Bağdat'a bağlayak, güneye bağlayak. Öyleyse buna göre biz de Bağdat'ın kuzeyinde Türk yerleşim yerleri vardır. Biz de onları istirik. Xanaqin, Mendeli, Kifri, Karatepe, Kızrabat o dolayda Türk vardır. Türk nüfusu vardır. Biz de bu mebde'e göre geri oranı talep edelim. Siz bunu takdim etsiniz bize. O zaman biz de haklı olarak gene o mantıkanı isteyelim. Eğer bu iş doğruysa. Kürtlerin Türkler ile yaşamak istemedikleri iddiası da hiç doğru olmadığını dedi İsmet İnönü. Siz deyirsiniz, Kürtler bizimle anladılar bize, siz istemirler. Bu hiçbir şekilde kabul olmaz. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu iki millet, Kürt'ten Türkmen, Türkleri kastediyor, yüzyıllarca aynı inanç, aynı özlem, ortak kader, benzer gelenek ve görenek ve uyum içerisinde olduklarını ileri sürür. Kürt'ten Türklerin diri yüzyıllarca beraber yaşarlar. Dinleri aynandı, mu'takadatları aynandı, gelenek, adat ve takalidleri aynandı. O zaman bunlar gelip de size şikayet edip bizi istemediklerine inanmırıq. Çünkü biz yüzyıllardır burada yaşarız. Arada bir müşkile, bir sorun yoktu, diri İngilizlere. Türkiye Millet Meclisi'nde Türklerin olduğunun yanında Kürtlerin de olduğunu söyledi. Orada naibler var imiş, Kürtler temsil edilmiş. Orada bunların da bizim yanımızda olduğunu ileri sürdü. Aynı zamanda hükümette de Kürtlerin olduğunu söyledi. Hani Türkiye Cumhuriyeti yeni kuruluptu. Parlimanı oldu. Parlamanda Kürt delegeler var, aza nüvab var. Aynı zamanda hükümetlerinde de vardır. Onun için siz Kürtlerin adıyla konuşmayın dedi özlerine. Yani yönetimde bizimle ortaklıkları vardır diye ifade kullandı. Ama Araplardan dolayı da biz Araplara karşı bir mesuliyetimiz var diye. Savaş sırasında İngilizlerin dağıttıkları beyannameleri dile getirdi. Eğer Araplar sizi bu kadar istirseler, ne için beyanat dağıtırsınız, menşurat atısınız, deyirsiniz bizimle olun? O zaman bunlar sizi istemirler. Sizi istemiş olsaydılar bu beyanata hiç gerek yok idi. Hiç gerek yok idi. Onun için Arapların sizden olduğuna da biz inanmırıq deyirlər. 15 Şubat 1920'de Emir Faysal Şam'da bir sahafilere, basına bir konuşma yaptı. Deyipti, İngilizler Şerif Hüseyin'le görüşürler, istirler aşiretleri yanlarına alsınlar. Peki siz aşiretler yanınızda iseler, siz Şerif Hüseyin'le niye görüşürsünüz? Ne için Şerif Hüseyin'i getirip siz onunla ittifakat etmeye çalışırsınız? Demek ki yanınızda değiller. Siz burada böyle konuşursunuz ki Araplar özleri sizi istediler. Ama bu verilen verilere göre böyle bir şey yoktu. Aynı zamanda Türk temsilci heyeti 1920, 1921'de patlak veren ayaklanmaları da dile getirdi. Peki, Araplar bizi isterler. Tamam. Thawrat-ı İşrin nedir? Bu thawra nedir? Telafer'den başladı, Irak'ın bütün yerine, bütün memleketlerine yayıldı. Peki, Arap sizi isterse bu thawralar nerede olur? Siz o thawraları silahtan bastırdınız. Kürtlerin yaptığı Mahmud el-Hafid thavrası nedir? Bunlar nedir? Demek ki bunlar sizi o dediğinizlere muhaliftir. Uymur yani. Thavra var. Sen bana değilsen bunlar bizi isterler. Kürtler sizi istemiyorlar. Ama Kürt thavra yapıyor. Araplar da Thawrat-ı İşrin bütün Irak kabladı. Ve siz de bunları silahtan bastırdınız. Silahtan üsküt ettiniz bu thavraları ki bunu da inkar edebilmezsiniz. Demek ki verdiğiniz bu hicceler, bu kavmi hicceler hiçbirisi yerinde değil. Türkiye Irak'a karşı bir intidap gerekli olduğunu söyler. Yani intidap meselesini kabul etmiyor Türkiye. O da ısrar edir intidap. Türkiye dir, biz bu intidabı tanımırıq. Çünkü biz de meselede varıq. Ama sen ittifak etsen bir taraftan, aramızda ittifak etsen bize demedi. Onun için biz buna hiçbir şekilde iman getirmiyoruz. Çok yoğunluklu durdukları Irak'ta yapılan thavralarla alakalı bunun üzerine çok yoğun duruldu. Çünkü milletler bir kesim istirseler ne için onun karşılarında bu kadar direnirler? Üsküt onlar altına girerler, intidabın altına girerler, Osmanlıları çıkardılar. Ama bunlar hiçbirisi olmadı. Fetih ve askeri vesileler ile alınan topraklar için bir tez getirdiler. Deyirler biz buraları askeri fethettik. Türk temsilci heyeti bu konunun hiçbir anlamının olmadığını ifade etti. Bu hususta siz haklı değilsiniz, siz askeri girmediniz buraya. Bağdat'a girdiniz, doğrudur. Basra'ya girdiniz ama bu bölgeye siz askeri giriş yapmıyorsunuz. Bu hususta Türkiye'nin uluslararası mahkemelere başvuracağını söylediler. Yani eğer bu ısrarlar devam ederse biz artık başvururuz mahkemelere. Mahkemelerden ancak o dönemde de Fetih ile veya askeri saldırıyla da girmişseniz o bölgenin de ahalisinin de ra'yi almağımız şarttı. Burada Türk heyeti Irak'ta Musul bölgesinde bir istifta yapmak isterdi. Millet kim ister? İngilizler ise yok, deyirlər biz gidərik Usbat-ı Ümem Müttahide, Milletler Cemiyeti'ne ki bugün Birleşmiş Milletler muadilidir. Biz oraya gideriz. Osmanlı deyirlər yok, millet bu bölgede öz kararını özü versin. Özü versin öz kararını. Gidəğin istifta edək. Kürt var, Türk var, siz deyirsiniz Arap var. Biz gidək istifta edək. Baxaq bu referandumdan ne çıxar? İngilizler buna karşı çıxırlar tamamen. İlla ki istirlər mevzuu sürükləslər Usbat-ı Ümem Müttahide. Orada tabii devletler oturup, onların da çoxu İngiliz yanlısıdır. İngiliz yanlısı devletler tabii ki öz çıkarlarında karar verecektir. Onun için bunlar oraya gitmek isterler. Osmanlıların veya Türk heyetinin Musul'un kaderini İzmir, Diyarbakır, Urfa gibi bir kader olarak görürler. Yani üzerinde dururlar, istəmirlər taviz versinler. Ama durum o dönemde çok zordu. Çünkü 4-5 yerden cephe açılıptı üzerlerine. Artı iktisadi sıkıntılar vardır. Maddi sıkıntılar haddi safhadır. Yani İngilizler de deyirlər, biz bu oturumlardan ittifak etmeden çıxsaq Musul meselesinde biz bir de savaşa döndük. Savaşa gideriz. Mantıkamızda bir de silahla savaşa girir. Bu her tarafta Türkiye'de bundan kaçındı. Çünkü istiri işəkəni silmi bitirsin. Çünkü dediğim gibi bir sürü borcu var Türkiye'nin. Bir sürü insan gedib ortadan. Rusya cephesi var İran tarafından. Tabii ben bunu konuşuram Musul için. Edirne tarafından, o taraflardan da savaşlar vardır. Aynı anda. Her taraftan savaş vardır. Türkiye'nin bütün etrafında savaşlar vardır. Yani cüzür var, adalar, Türkiye etrafındaki adalar. Onların üzerine, hepsinin üzerine münakaşat vardır. Hepsinin üzerine istemekler vardır. Sen bunlardan necə baş edəsən? Dünya, saydığım devletler hepsi karşılarda oturuptu. Onun için Musul vilayetinin meselesi sadece özü değildi Lozan'da görüşülen. Bunun yanında çok meseleler de görüşüldü. Bu birisiydi. Coğrafi açıdan toprağının çok verimli olduğunu deyir Türk heyeti. Yani siz buranı istisiz neden dolayı? Irak elinizde olsa Musul ve Basra torpağı verimlidir. Siz oranı koruyabilirsiniz, oradan beslenebilirsiniz. İntacınız, yeriniz, suyu var.
Hatta suyunda Dicle'de ve Fırat'ta gemiler yerirdi o zaman. Çünkü su çok bahar gibi bir şeymiş. Büyük gemiler yerirlermiş. Cebel Hemrin'in doğal bir çizgi olduğunu gösterdi. Bu çizgi o bölgeni bu bölgeden ayırır. Siz o bölgede kalsanız, siz büyük bir yer alınız da bizden büyük bir yer koparttınız yani. Sadece bu küçük yere kalmayıptır. Zaten bazı devletler kurdunuz diyor özlerine. Buranın çok rübü olmaz. Neden siz illaki buranın oraya bağlısınız? Hemrin'i doğal çizgi olarak gösterirler. Böylece Anadolu uzantısını ve devamını da Musul'u gösterirler. Musul da Anadolu'nun devamıdır. Aynı zamanda Süleymaniye ve Kerkük ve Diyarbakır'ın Urfa, Bitlis, Siirt bölgesinden yolların da Musul'dan geçtiğini diyor. Yani Süleymaniye'nin Siirt'ten alakası ticaretlerinin buradan gittiğini söylüyor. Onun için bu bölgenin bölünmesi, oraya bağlaması ticarette çok etkileyeceğini söyledi. Oysa İngiliz temsilci heyeti Lord Curzon Musul'un ticaretinin Basra'dan olduğunu ifade edir. Diri Musul Basra'ya daha yakındı. Bunlar deyirlər necə Basra'ya daha yakındı? Akdeniz'e, Bahr-ı Abyad Mutavassıt'a daha yakındı. O diyor bu Xəlicə yakındı. Ters şeyler verirler. Bunlar ne diyenler? Onlar onun tersini deyirler. Yani hatta aklen de haritaya da baksak Musul Xəlic'ten çok uzaktır. Ama İngilizler ısrardan deyirler Musul'un bütün ticareti Xəlic üzerinden. Oysa o dönemde buğdalar bütünü Ankara veya Urfa etrafındaki yerlerden gelirdi Musul'a. Ve Musul'un da ihraç yaptığı bazı meseleler Akdeniz limanından, minalardan, Bahr-ı Abyad Mutavassıt'tan giderdi. Hiç şeyden gitmezdi, Xəlic'ten. Çünkü Xəlic gerçekten uzak bir yoldu yani. Onun için İngilizler ısrarla deyirler Musul Xəlic'e daha yakındır. Çünkü burada bir, onun için de Arap nüfusunun çok göstermeye çalışır. Ve bunu o bölgeye bağlamak ister. Tabii bu iddiaların hiçbirisi sağlam bir temele dayanmamaktadır. Çünkü Musul'un Akdeniz'e yakın olduğunu ve demir yollarında Musul'dan o bölgeye bağlandığı haritalarda vardır. Hatta İngilizlerin özlerinde şirketler çalıştı bu demir yollarını yapmakta. Demek ki bu iddialarının hiç haklı olmadığı ileri sürülür. Daha önce Musul'un büyük öneminden söz ettiler İngilizler. Güney Anadolu'nun çeşitli parçalarının arasında ulaşım için, yani bu mıntıkanı birbirine bağlamağı için Musul'un mutlaka bu tarafta kalmağını daha uygun görürler. Zira dediğim tabi Cebel Hemrin, Sincar Dağı'na kadar bir silsiledir. Bu bir tabii bir hat olduğunu görür.
Ancak bu ne sunursalar Türkler, İngilizler buna karşı çıkarlar. Neden karşı çıkarlar? Çünkü istila matkanaslar bir de dünya kuvvetleri yanlarındadır. Yani belleri kuvvetlidir. Yani o kadar Türkler kimin değil, Türkler tek yalnız tek başlarına burada muhafazat edirler. Ancak özlerinin belleri kuvvetlidir. Bir de silahlarını çok geliştirmişler. Yani siz düşünün, Kut mantıkasında, Kut Savaşı'nda inzal cevvi ilk defa olarak dünyada ilk defa Kut'ta yaptılar. Oradan erzak attılar. Hatta ilk defa olduğuna yanlış düşürdü erzaklar, Türkler tarafına düşürdü. Yani o kadar kuvvetlerini geliştirdiler. Akdeniz'e hakim idi Türkler. Uzun yıllar, mesela Oruç Reisgiller, Barbaroslar, Mesih Paşa Akdeniz'i tamamıyla elde etmiş idiler. Geçen gemilerden gümrük alırdılar, zaribe alırdılar. Ancak bir anda İngilizler orayı seytara ettiler bir noktadan dolayı. Bir iktişaftan dolayı, bir küçük iktişaf ettiler. O da el-makinat-ül buhariye. Buharlı makineler, kömürden yanan. Bunların belemleri kaldı şirai.